Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, bir Müslümanın beş vakit namazı tek başına kılmasıyla cemaatle kılması arasında bir fark var mı? Varsa nasıl bir fark vardır?
Şimdi Mustafa Bey size öyle sorunca e, tabii diğer bilgileri nakledeceğiz de. Mesela bir gayrimüslim Müslüman oldu. Bunun diğer Müslümanlar onun Müslümanlığına ancak o kimse camiye yahut da cemaatle namaz kılınan bir yere geldiği zaman şahitlik edebiliyorlar. Gerçekten Müslüman. Evet. Yani onun Müslüman olduğuna alameti farika diye anlatılıyor. Kadınlarda da mesela tesettür deniyor. Tamam. Peki tek başına kıldığı zaman namaz kabul olmaz mı? Olur. Herhangi bir mahsur söz konusu değil. Ama şartlar müsaitse, namaz kıldıran kimse de müsaitse. Mesela şimdi hoparlörle kıldırılıyor ki müsait değil yani. Tamam mı? Çünkü bidatler işleniyor.
Bidatler işleniyor.
E, bırak onu. Namaz kıldıran devlet memuru olarak çalışıyor. Yok. Televizyonlara bile haberlere geçti, gazetelerde geçti. Bir tane o güney vilayetlerden birisi, ben deistim ama dedi, İmam Hatip bitirmiş, deistim ama dedi, görev mi yapıyorum dedi. Yani camiyi dükkan kabul ediyor, açıyorum dedi. İşte herkese namaz kıldırıyorum dedi. Onu öyle bir yer olarak kabul ediyor. Devlet memuru gibi kabul ediyor onu. E böyle bir adam açıkça söyledikten sonra bunun arkasına namaz kılınmaz ki.
Evet. Spor, spor hocası da açıyor dükkanı, sporunu yaptırıyor, gidiyor.
Deistim diyor, kitapsız kafirim diyor yani. Evet.
Ha, farkı ne?
Hiçbir fark söz konusu değil. Yani namaz kıldıracak kimsenin kendisinin Müslüman olması lazım. Müslüman değilse e, devletin okulundan mezunum, İmam Hatip mezunuyum, ben de imam olacağım falan. Ha, devlet ona çare bulur mu bulamaz mı onu bilemem de e, yanlış bir şey bu. Çok yanlış.
Arkasında da namaz kılınmaz böyle bir yer.
Arkasında namaz kılmaz tabii.
Bile bile kılınmaz.
Adam açıkça diyor ben deistim diyor Mustafa Bey. Ben deistim yani kitapsız kafirim diyor. Kitapsız kafirim diyecek, gideceğim ben aynı şekilde öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazını onun arkasında e, aynı şekilde ona tabi olacağım, kılacağım. O olmaz o. Yani cemaatin şartları hani salih bir imam arkasında e, namaz kılınıyorsa bir peygamberle namaz kılmak gibidir buyuruyor. Öyle bir imam varsa, şartlar müsaitse, bidatlar işlenmiyorsa Camiyi tercih edeceksin. yirmi yedi derece. Hani bazıları şimdi efendim diyor yirmi yedi dereceye kavuşmak için. Ya yirmi yedi dereceye kavuşacaksın da arkadaş yap gittiğin zaman adam deistim diyor. Adam bidat ehli. Mezhepleri inkar ediyor.
Ortada namaz kalmıyor ki.
E ortada namaz yok ki hangi cemaatle sevap? Değil mi?
Çarp yirmi yedi ile çarpalım.
E ondan sonra namaz vakitleriyle oynadıkları için mesela yatsı namazı vakti girmeden cemaat teşekkür ediyor. E diyor, e, hatta bir tanesi sormuştu işte İslam ve Toplum'da bir genç sormuştu. Ben dedi e onlar dedi saate bakıyorum dedi. E, vakit girdikten sonra onlara uyuyorum. Benim namazım kurtulur mu? E, imam vakit girmeden Allahu Ekber dedi. Sen girdikten sonra uyusan ne olur, uyumasan ne olur? Olmadı namaz. Namaz olmadı. E, namaz olmuyor ki cemaatte sevap olsun. Evet cemaatle namaz konusunda e, yani camiye, mescide fakat şartlar müsaitse. Şartlar müsaitse. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ezan-ı Muhammediye, ezan-ı Muhammediye de okunmuyor şimdi. Hoparlörden çıkan ses var. Ee, ezan-ı Muhammediye'de okunup da evinde kalan herhangi bir özü yok, hasta değil, başka bir şey söz konusu değil, hasta bakıcı değil e, kalsa e, yani onların evlerini ateşe veririm mealinde hadis-i şerif de var. E şimdi mesela bu mezhepsiz sayfası var. Bu hadis-i şerifleri gördün mü cemaate gideceksin falan. E, cemaate gelen cemaatte kaçırdılar bunlar, tamam mı? Hepsi nefsi hareket ettiği için boyuna işte e, şeyleri şan dersler almaya başladı imamlar. E, yakında e, e, televizyonlarda da öyle. Bakıyorsun ilahi söylüyor, arkasından saz gibi. Ya gereği küfür yani bu. Şarkı söylese haram işlemiş olur. Ama e, Allah-u Teala'nın kelamını çalgıyla söylediği zaman küfür olur. Allah-u Teala muhafaza buyursun. E bunlar aynı şekilde böyle yapılınca camiye teşvik. Camiye teşvik öyle olmaz arkadaşım. Camiye teşvik öyle olmaz. Eğer sünnet alimlerin kitapları adam gibi okunup buna uygun aynı şekilde din görevlisi orada olursa, bir kişi bile olsa açar aynı şekilde anlatır. E adam şimdi fıkıh bilgisi yok, ilmihal bilgisi yok. E, imam kendisi bilmiyor. İmam kendisi bilmiyor. E şimdi bir tane İmam Hatip'i yeni bitirmiş, Diyanet'te müfettiş olarak çalışan bir arkadaş anlatmıştı. Ya dedi bir gün dedi Diyanet'e gittik dedi, bir yeni tayin olmuş onu dedi e, yerinde görelim görevde diye. Bir arkadaş da aldım dedi, beraber dedi gittik dedi. İmama dedim ki ya dedi hakkında şikayet var. İstinca istibra yapıyormuşsun. Ya ben de İmam Hatip mezun olduğum için iyi biliyorum. İstinca istibra İmam Hatip okulunda kim anlatacak? O, hocası bilmiyor bunu.
Bilmez.
E bilmez tabii. İstinca istibra. Ya çocuk demiş ki vallahi iftira demiş, öyle bir şey yapmıyorum. Ne olduğunu bilmiyor bir kere. İstinca istibra yani büyük abdest bozulduktan sonra aynı şekilde temizlenmek ve küçük abdestten sonra erkeklerin on beş yirmi adım yürümesidir. E çocuk bunu okumadı, çocuğa vermedi. Çocuk kendisi aynı şekilde okumazsa bir şeyden haberi yok yani. E bir tane arkadaş anlatmıştı. E, doğuda bir yere tayin olmuş, İmam Hatip okulunu bitirmiş, vermiş, e, imam gitmiş. E, köy Şafii.
E şimdi cemaatin yani evin dibinde ev var. Cemaat orada otururken hanımı gelmiş buna eli değmiş falan. E ondan sonra cemaat bakıyor hanıma el değdi. İmam Şafii Hazretleri'nin içtihadına göre yani karısı da olsa erkeğe eli değdiği zaman erkeğin de kadının da abdesti bozuluyor. Abdesti bozuluyor. E bunun diyor abdesti kırıldı tabir kullanıyor. Abdesti yok bunun diyor. Abdestsiz bu. E ondan sonra bir, e, yani anlatan arkadaş ilahi, ilahiyat mezunu. Oralı gidiyor abi diyor kimse arkamda namaz kılmıyor. Ondan sonra bir sordum diyor. Ya dedim, çocuk Hanefi e, fıkıh fıkhını bilmediği gibi Şafii hiç bilmiyor. Hiç bilmiyor. E onlar da Şafii mezhebinde.
Mezhep tanımıyor ki.
E mezhep tanımıyor. E ondan sonra da aynı şekilde arkasında kimse yok. E sonra da diyor ki camilere gelmiyorlar. Ya arkadaşlar camiye gelecek yetiştirecek adam şey yapmıyorsun ki fedakar olması lazım. Gidip de onları tokatlamaması lazım. E şimdi e, namaz kılmayanlarla alakalı olarak Peygamberimiz namaz kılmayanlar kıyamet günü Allah-u Teala kızgın olarak e, bulacaklardır. E, Kitab, Kitab-ül Fıkh Alel Mezahib Erba kitabında diyor ki namaz İslam dini direklerinden en ehemmiyetlisidir. Allah-u Teala kullarını yalnız kendisine ibadet etmelerini namazı farz etti. Nisa suresinin yüz üçüncü ayetinde namaz müminler üzerine vakitleri belirli bir farz oldu buyurmakta. Hadis-i şerifte Allah-u Teala her gün beş vakit namaz kılmayı farz etti. Kıymet vererek şartlarına uyarak her gün beş vakit namazı kılan cennete sokacağını Allah-u Teala söz verdi buyuruyor. Şimdi ondan sonra bunun ehemmiyeti bildirildikten sonra Peygamberimiz buyuruyor ki cemaat ile kılınan namaza yalnız kılınan namazında yirmi yedi kat fazla sevap verilir. Ama şartları uygunsa ve müttaki salih bir alim ile namaz kılan bir peygamber ile kılmış gibidir. Hadis-i şerif bunlar. İyi bir abdest alıp mescitlerden birine cemaat ile namaz kılmak için gidenin Allah-u Teala her adımına bir sevap yazar ve her adımında amel defterinden bir günahı silinir ve cennette onu bir derece yükseltilir. Ve yine Peygamber Efendimiz beş, beş vakit farz namazı cemaat ile kılmaya devam eden Sırat köprüsünü şimşek gibi geçecektir. Allah-u Teala onu sabıklarla haşredecektir. Allah-u Teala onu dertlerden, belalardan muhafaza eder. Ona Allah yolunda ölen bir şeyi sevap verir. Şimdi bu şekilde birçok hadis-i şerif var. Cemaatle kılınması teşvik ediliyor. Cemaatte rahmet var, ayrılıkta rahmet, e, azab-ı ilahi vardır. Ki kitaplarda bunlar da bildirilmişler. E peki iyi de e şimdi mesela zamanımızda adam caminin içerisinde hoparlör kullanıyor. Ezanı hoparlörle okuyor. İki, üç Müslüman var içeride, yakasına mikrofon takıyor. E tabii Mustafa Bey takar, Osman Ünlü takar da adam takamaz mı? O da takıyor yakasına mikrofon, değil mi?
Onun nesi eksik?
Nesi eksik değil mi? Halbuki e, hoparlörden çıkan sese tabi olunca namazın gitti. E cemaate gideyim, cemaat olmadı ki.
Zaten huşuyu da götürüyor yani.
E tabii huşuyu da götürüyor.
Bağır, bir de bağırtıyorlar yani üç kişi.
Abi
Onlar hepsi sağır herhalde.
şeyde e, söyleyiver, hoparlörle kılınca imam sesini şey yapınca herhalde kendisine böyle kuvvet geliyor. Ne adammışım be falan mı diyor, ne diyor falan. Yani namazın sahih olması, Allah-u Teala'nın rızası yok.
Nasıl bir ses?
Sadece gösteriş. Devlet memuru da olduğu için. Ha diyeceksin efendim bunların hepsi böyle mi? Hayır değil. İstisna var ama şimdi ahir zaman olduğu için iyiler çok azaldı. Yok gibi oldu Mustafa Bey. Ama kötüler çok.
Maalesef. Maalesef.
Kötüler çok. Bir zamanlarda iyiler çoktu. Kötüler vardı. Yine vardı kötüler ama onlar da pek gözükmüyordu, tesir etmiyordu. Ama şimdi e, kötüler çoğaldı. Her tarafı zulmet ve bidat kapladığı için de berbat oldu maalesef. Allah Teala sonumuzu hayır eylesin. Dolayısıyla beş vakit namazı cemaat ile kılmaya gayret etmeli. Ha bulamadım böyle iki kişi iş yerinde bile üç kişi birleşip aynı şekilde cemaatte kılabilir. Kılabilir. Ee, beş vakit namazı cemaat ile kılmaya gayret etmelidir. Kıyamet günü Allah Teala yedi kat yerleri, yedi kat gökleri, arşı, kürsüyü ve bütün mahlukatı terazinin bir tarafına koysa, şartları gözetilerek cemaat ile kılınan bir vakit namazın sevabını diğer tarafa koysa, cemaat ile kılınan namazın sevabı daha ağır gelir buyruluyor. Ee, böyle bir müjdesi var. Böyle bir müjdesi var. Ve dolayısıyla yani hani camiye gittiğimizde uygun kimse yoksa o zaman kendimiz de aynı şekilde evimizde, iş yerimizde, hanımla, çolukla, çocukla veya aynı şekilde iş yerindeyse böyle uygun arkadaş varsa iki üç kişi de olsa cemaatle namazımızı kılmaya gayret etmeliyiz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, akıllı, Allah'a ve Resulüne inanan ve ibadetini yapan kimsedir. Haramdan daha çok sakınan daha akıllıdır. İki kişiden birinin kıldığı namaz ötekinden eftal olur. Zira o ötekinden daha akıllıdır. Akılsa vera ile alakalıdır.
Adem, yokluk, vehmen hissetmek derecesinde ortaya çıkıp istikrar kazanır, anlaşılır. Adem mukabilindeki vücut, yokluğa tekabül eden varlık, Allahü Teala'nın vücut sıfatı olmayıp zıl ve aksleridir. Adem-i mukayyedin, kayıtlı ademin mutlak ademe bağlanması tecelli-i zatın tesiri iledir. Adem Resulullah'tan ev edna makamında kaldırıldı. Azab-ı cehennem, cehennem azabı geçici olsun, devamlı olsun, küfre ve küfr sıfatlarına mahsustur. Ahiret azabı çok şiddetli ve devamlıdır ve dünyanın hayatı çok kısadır. Dünyanın güzelliğine ve tadına aldanmamalıdır. Bir insanın kıymeti dünya ile ölçülseydi, dünyalığı çok olan kâfirler herkesten aziz olurdu. Dünyanın görünüşüne aldanmak akılsızlıktır.
Milki bekadan gelmişem, fani cihanı neylerem. Milki bekadan gelmişem, fani cihanı neylerem. Ben dost cemalin görmüşem, huri cinanı neylerem. Ben dost cemalin görmüşem, huri cinanı neylerem. İsa gibi dünya koyup gökleri seyran eylerem. İsa gibi dünya koyup gökleri seyran eylerem. Musa'ya didar olmuşam, vellen terani neylerem. Musa'ya didar olmuşam, vellen terani neylerem. Derviş Yunus maşukuna, vuslat bulunca mest olur. Derviş Yunus maşukuna, vuslat bulunca mest olur. Ben şişeyi çaldım taşa, namusu arı neylerem. Ben şişeyi çaldım taşa, namusu arı neylerem.
Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem söylediklerinin hepsini beğenip kalbin kabul etmesine, yani inanmasına iman denir. Böylece inanan insanlara mü'min denir. Onun sözlerinden birine bile inanmamaya veya iyi ve doğru olduğunda şüphe etmeye küfr denir. Böyle inanmayan kimselere kâfir, Allah düşmanı denir. Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yapılmasını açıkça emrettiği şeylere, yani bu emirlere farz denir. Yapmayınız diye açıkça men ve yasak ettiği şeylere haram denir. Allahü Teala'nın açıkça bildirmeyip yalnız Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yapılmasını övdüğü yahut devam üzere yaptığı yahut yapılırken görüp de mani olmadığı şeylere sünnet denir.
Sünneti beğenmemek küfürdür. Beğenip de yapmamak suç değildir. Onun beğenmediği şeylere ve ibadetin sevabını gideren şeylere mekruh denir. Yapılması emrolunmayan ve yasak da edilmeyen şeylere mübah denir. Bu emr ve yasakların hepsine ahkâm-ı ilahiye veya ef'al-i mükellefîn ve ahkâm-ı İslamiye denir. Ef'al-i mükellefîn sekizdir. Farz, vacip, sünnet, müstehap, mübah, haram, mekruh, müfsit. Yasak edilmiş olmayan yahut yasak edilmiş ise de İslamiyetin özr, mani ve mecburiyet tanıdığı sebeplerden birisiyle yasaklığı kaldırılmış olan şeylere helal denir. Bütün mübahlar helaldir. Mesela iki Müslümanı barıştırmak için yalan söylemek helal olur. Her helal mübah olmayabilir. Mesela ezan okunurken alışveriş mübah değil, mekruhtur. Halbuki helaldir. Enes bin Malik Hazretleri radıyallahu anh. Birinci bölüm. Hadim-i Rasulullah, Resulullah'ın hizmetçisi. Bu bölümümüzde yine zamanların en güzeline gidiyoruz. Zaman, bütün peygamberlerin müjdesi ve bütün zamanlardaki bütün insanların her yönden en üstünü olan Efendimiz aleyhisselam zamanı, yani devr-i saadettir. İşte biz peygamberlerden sonra insanların en üstünü olan eshab-ı kiramdan Enes bin Malik Hazretlerini anlatacağız. Efendimiz aleyhisselama hizmetçilik yapma şerefine nail olan bu vesileyle Hadim-i Resulullah diye de bilinen Ensar-ı Kiram'dan, yani Medine-i Münevver'den olan sahabilerdendir o. Enes bin Malik Hazretleri hicretten on sene önce doğmuştur. Enes bin Malik Hazretlerinin annesi sahabe-i kiramdan olan Ümmü Süleym'dir. Babası küçük yaşta ölen Enes bin Malik daha sonra ikinci Akabe biatında Müslüman olan Ebu Talha Hazretlerinin onun annesiyle evlenmesi neticesinde mü'min bir ailede yetişir.
Efendimiz aleyhisselam ve eshabı Medine-i Münevvere'ye hicret ederken Enes bin Malik Hazretleri henüz dokuz on yaşlarında bir çocuktur. Allahü Teala'nın Enes bin Malik Hazretlerine dile gelmez bir nimet olan Efendimiz aleyhisselam'ın hizmetine girmeleri ise şöyle vuku bulur. Annesi henüz bir çocuk olan Enes bin Malik Hazretlerini alemlerin efendisinin huzuruna götürür. Pek edepli bir şekilde bütün kalbiyle, bütün hücrelerine varıncaya kadar şu arzı yapar: Ya Resulallah, görürüm ki Medine'de bulunan eshabınızdan erkek olsun, kadın olsun size hediye vermeyen kalmadı. Benim ise size bu oğlumdan başka verecek hiçbir şeyim yok. Bunu kabul buyurursanız oğlumun size hizmet etmesi bizim için büyük devlet olur. Yaratılmışların en merhametlisi, güzeller güzeli Efendimiz aleyhisselam, Ümmü Süleym'i kırmaz ve Enes bin Malik Hazretlerini hizmetine kabul buyurur ve şöyle dua ederler: Ya Rabbi, Enes'in malını ve evladını mübarek ve yümünlü eyle, günahlarını affeyle. Enes bin Malik Hazretleri, Efendimiz aleyhisselam'ın hizmetinde bulunmakla, sohbetlerini dinlemekle pek büyük muhabbetini ve duasını kazanmıştır Resulullah'ın. Enes bin Malik Hazretleri, Kur'an-ı Kerim'de en yüksek, en üstün ahlak sahibi olduğu emir buyurulan Efendimiz aleyhisselam'ın sürekli yanındadır ve onun hilye-i şerifi ve güzel ahlakı ile ilgili naklettiği şu hususlar gönülleri çevirir gülistana. Buyurur ki Enes bin Malik Hazretleri, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem on sene hizmet ettim. Mübarek elleri ipekten yumuşak, mübarek teni miskten ve çiçekten daha güzel kokuyordu. Resulullah'ın kalbi nazargâh-ı ilahi idi. O insanların şüphesiz en güzel huylusuydu. Bir kimsenin yanında otururken iki diz üzere oturur, ona saygılı olmak için mübarek bacağını dikip oturmazdı. Bir kimse onunla musafaha ederken o kimse elini çekmedikçe elini ondan çekmezdi. O kimse yüzünü çevirmedikçe yüzünü ondan çevirmezdi. Enes bin Malik Hazretleri Efendimiz aleyhisselam'la olan yine onun eşsiz güzel huyuyla ilgili bir muhabbetli hatırasını şöyle anlatır.
Resulullah'a on sene hizmet ettim. Onun bana yaptığı hizmet benim ona yaptığımdan çok idi. Bana incindiğini, sert söylediğini hiç görmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün beni bir yere gönderdi. Ben de gitmem dedim. Fakat gidecektim. Emrini yapmak üzere dışarıya çıktım. Çocuklar oyun oynuyorlardı. Onların yanından geçerken arkama baktığımda Efendimiz aleyhisselam'ın arkamdan geldiğini gördüm. Mübarek gül cemali tebessüm halindeydi. Bana, "Ya Enes, dediğim yere gittin mi?" diye sordular. Ben de, "Gidiyorum ya Resulallah" dedim. Enes bin Malik Hazretleri de bütün eshab-ı kiram gibi pek yüksek yaratılışlıdır. Çünkü Allahü Teala onları Efendimiz aleyhisselam'ın arkadaşları olabilecek şekilde yaratmıştır. Ve onlar Efendimiz aleyhisselam'ın sohbetiyle hiçbir evliyanın yükselemeyeceği derecelere yükselmiş ve elbette Kur'an-ı Kerim'de övülmüşlerdir. İşte Enes bin Malik Hazretlerinin bizzat naklettiği eshab-ı kiramın üstünlüğü ve hepsini de sevmek gerektiği hususunda Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır bir hadisi şerifte. Allahü Teala bütün insanlar arasında beni seçti, ayırdı. İnsanların en iyisini bana eshab olarak seçti. Bunların arasından da bana akraba ve yardımcı olarak en üstünlerini ayırdı. Bir kimse beni sevdiği için bunlara hürmet ederse Allahü Teala onu her tehlikeden korur. Onlara hakaret ederek beni incitenleri de incitir. Enes bin Malik Hazretlerini bir sonraki bölümümüzde anlatmak üzere bu bölümümüzü yine bu büyük sahabinin naklettiği bir hadisi kutsi ile noktalıyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi kutsi'de buyurdu ki, Allahü Teala buyuruyor ki: Ey Adem oğlu, sen bana dua edip benden istediğin müddetçe sende bulunan günahları bağışlarım. Onların çokluğuna ve ağırlığına bakmam. Ey Adem oğlu, günahların yerle gök arasını dolduracak kadar bile olsa, fakat benden günahlarının bağışlanmasını istesen, istiğfar etsen, senin bu günahlarını bağışlarım.
Ey Adem oğlu! Yeryüzünü dolduracak günahlarla huzuruma gelsen, şirk koşmadan bana kavuşsan, yeryüzünü dolduracak bir mağfiret ve af ile seni bağışlarım.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane.
Abdestin müstehapları. bir. Kalple yapılan niyeti dil ile söylememek. iki. Kulağından artan su ile boynuna meshetmek. üç. Ayaklarını kıbleye karşı yıkamamak. dört. Mümkün olursa abdestten artan suyu kıbleye karşı ayak üzere içmek. beş. Abdestten sonra şalvarına biraz su serpmek. altı. Pak ve temiz bir peşkirle silinmek. Abdestin mekruhları. bir. Yüzüne suyu pek vurmak. iki. Abdest aldığı suya üflemek. üç. Üçten eksik yıkamak. dört. Üçten ziyade yıkamak. beş. Abdest aldığı suya tükürmek. altı. Suyun içine sümkürmek. yedi. Gargara yaparken boğazına su kaçırmak. sekiz. Arkasını kıbleye dönmek. dokuz. Gözünü yummak. on. Gözünü pek açmak. on bir. Soldan başlamak. on iki. Sağ eliyle sümkürmek. on üç. Sol eliyle ağzına su vermek. on dört. Sol eliyle burnuna su vermek. on beş. Ayağını yere vurmak. on altı. Güneşte ısınmış su ile abdest almak. on yedi. Mâ-i müstamelden sakınmamak. on sekiz. Dünya kelamı söylemek.